Öğrencilerin tabii ki Başbakanlık karşılıksız burs alabilmeleri için belli koşullar yerine getirmesi gerekir. Yani asgari ücretle çalışıyor olması ya da anne babasının işinin olmaması, anne babasından birinin olmaması, şehit çocuğu olması gibi bazı kriterler var devletin belirlediği. Bu kriterler çerçevesinde burs verilir. Bu geri ödemesizdir. Öğrenim hayatı boyunca 4 yılsa 4 yıl, 5 yılsa 5 yıl bunu alır. Bir de öğrenim kredisi verir Kredi Yurtlar Kurumu. Bu geri ödemelidir. Bu isteğe bağlıdır. Yani isteyen her öğrenci bunu alabilir. Bunun geri ödemesi üniversiteyi bitirdikten 2 yıl sonra kaç yıl öğrenim gördü? 4 yıllık bir fakülteden mezun olduysa 4 yıla yayılarak ödenir. 6 yıllık bir üniversite, tıp fakültesinde okuyan bir öğrenci bu bursu aldıysa 6 yıla bölünerek bu burs geri ödemesi alınır. Mezun olduktan 2 yıl sonra ve faizi de toptan eşya fiyatına endeksli olarak yapılır. Bunun yanında devletin vermiş olduğu bursların yanında Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nden burs alabilirler. Koç Vakfı'ndan burs alabilirler. İstanbul Ticaret Odası, Sanayi Odası, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi, İzmir Sanayi Odası, Eskişehir yine Sanayi Odası, Ticaret Odası. Özellikle sanayi odaları ve ticaret odaları, bütün Türkiye'deki odalar bu anlamda burs vermektedirler. Belediyeler de bir şekliyle belli bir sayıda burs vermektedirler. Özel kişiler de burs vermektedir aslında. Şahıslar bile, bir üniversitede okuyan bir doçent veya profesör bir kız öğrenci, özellikle kız öğrencileri seçiyorlar. Bundan önceki yıllarda ben bazı öğrencilerimi de yönlendirmiştim. Yani biz burs vermek istiyoruz, bizi bulmuşlardı. Bize başarılı bir kız öğrenci ismi önerir misiniz diye öyle birkaç tane öğrencimizi önermiştik. Yani bireylerden de burs olanağı alabilirler. Üniversite sonuçları açıklandıktan sonra, nereye yerleştikleri belli olduktan sonra bence bu tür kurum ve kuruluşların hepsine başvursunlar. Başvurduğu zaman hangisini kabul edeceği belli değil. Hangisi artık onay verirse o bursu alabilirler.